Amerika piyasaları on yıllık tahvil ihalesine gelen güçlü taleple moral buldu. S and P yeni bir zirveyle psikolojik olarak önemli beş bin seviyesinin hemen altında günü bitirdi. Teknoloji, isteğe bağlı tüketim, iletişim hizmetleri, rafineri ve kimya hisseleri yükselişte öncü konumda. Gıda ve gayrimenkul ise gerileyen az sayıda hisse arasında yer alıyor. Borsa İstanbul sert yükseliş sonrası kar satışlarıyla geriliyor. Beyaz eşya, Vestel'in öncülüğünde yükselen yıldız olmaya devam ediyor. Küresel alışlara paralel demir-çelik hisseleri toparlanıyor. Banka, gayrimenkul, havacılık ve otomotiv hisseleri endeksi baskılıyor. T A V sektörüne göre pozitif ayrışıyor. Beklentinin altında kar açıklayan Anadolu Sigorta'da hafif negatif tepki görebiliriz. Şirketin kar rakamındaki sapma operasyonel nedenlerden değil, karşılıklardaki artıştan kaynaklanıyor. Olası bir satışı alış için fırsat olarak görüyoruz. Dünya piyasaları Borsa İstanbul'da yatay bir açılışa işaret ediyor. Yükselen trend içinde olan piyasa için destek ve direnç seviyeleri sekiz bin yedi yüz elli ve sekiz bin dokuz yüz elli. Teknik olarak beğendiğimiz hisseler Arçelik, Sabancı Holding ve T A V. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.